Evet, küçük bir kasabada kanalın çevresinde gezinti yapıyoruz. Buralar böyle yeşillik, güzellik.
İnternet olmayınca telefonla çalışıyor.
Hı?
İnternet olmayınca telefon çalışıyor.
Hmm. Benimki çekiyor gibi yapıyor ama çekiyor mu onu da bilmiyorum. <laughs> Çekiyor gibi yapıyor sadece. Sonra internet açılınca belki gelecek. Şöyle evler kanal kenarında. Gayet güzel. Kanal biraz kirli mi? Kirli tabii ya. Kirli yani, şöyle biraz pislik var. Bunlar. Ha. Boot Verhuur. Boot Verhuur. Nereden nereye Boot Verhuur yapılıyor? Ona da bakalım şuradan. Şöyle geliyoruz. Boat for rent'ler var. Şöyle büyük bir tur yapılıyor herhalde. One hour, two hours, Uhr diyor bunlar herhalde. Uhr, Uhr Almanlar gibi. Şurada bulunduğumuz yer burası. Bot turlar böyle gidiliyor. Gayet güzel mi? Güzel. Şöyle. Bot tur, bot tur. Şöyle güzel evler var. Gayet güzel. Yeşillik, kanal. Buradan başlıyor turlar. Arkadan bir yerden dolaşıp tekrar aynı yere aynı yere herhalde geliyor. A T M. Şurada da A T M var. As you see, A T M. Ay, Geld Auto.